Merhaba arkadaşlar. Ee, Irmak'la kuzenim yani Irmak'la görüntülü konuştuğumuz için ses gelmemişti. O yüzden dış ses ekliyorum. Şu an kuzenim geldi <laughs> yazıyorum ama asla telefon yazmama ve görünmesine izin <laughs> vermiyor. Ee, ismini hatırladığım üzere Pastel Tower'dı. Öyle bir şeydi ismi. Oynadığımız oyunun çok güzel, çok tatlı bir parkur. Ee, bu arada e, kuzenimin ismi zaten üstte de gördüğünüz gibi Zeyno İrmik. <laughs> İrmik deyince çok tatlı olmadı. Neyse, Zeyno İrmik, onu, ona da istek atıp atabilirsiniz. Ve o da sizi belki kabul eder. Ben söylerim zaten. Ee, o kabul eder ve o oyundayken ona joinlenebilirsiniz. Ablam geldi şu an. <laughs> Çıktı <laughs> direkt video çektiğimi görünce. Sonra çıkıyorum işte, bir şeyler yapıyorum. Ve e, sanırım video bittikten mi yoksa videodayken mi falan birkaç kez <laughs> aşağı düştüm. Ama sonuna kadar düşmedim tabii. Böyle bayağı ben parkurlarda çok iyiyim ama bazen tabletten olunca, ama benim tabletimin de e, açıp kapama yeri ve ses yeri içine göçtü. O yüzden tabletimden yapamıyorum editleri ve montajları. O yüzden şu an annemin telefonundan yapıyorum. Bu arada introyu yaptım. Yeni introm nasıl olmuş? <laughs> Onu önce sorayım da. Ee, yeni intromu yaptığım uygulama Intro Maker. Yani çok kolay yapması ama ben ablama yaptırdım. Çünkü bilmiyorum yani. Evet, şu an atlıyorum pembe şeylerin <laughs> üzerinden. Bu arada benim en sevdiğim renk koyu mor. İşte öyle gez. <laughs> Şu an mavilere geldim ve birazcık hiç, yani hiç zorlanmıyorum. Zaten değsem de gördüğünüz gibi ölmüyorum. Yani Tower gibi, Tower of Hell gibi değil. Yani bildiğiniz böyle atlıyorsun ama deyince de bir şey olmuyor. Ve şu an zor. Of, <laughs> ne diyeceğimi bulamadım. Ve şu an sonuna kadar eklemem gerekiyor ve kaydolması çok uzun sürecek bu yüzden.
Acaba Irmak nasıl yapıyordu ya? Pınar yengem o kadar çok izin veriyor mu? Neyse. Benim annem yarım saatlik falan izin veriyor. Irmaklar da şimdi yemek yedi. O yüzden e, kapattı telefonu. Birazdan yemeklerini yedikten sonra yine arar. Ben de onunla konuşurken introyu yapmak için azıcık ona da soruyordum. Ama <laughs> direkt yemek yediler. Ee, söyleyemedi. O yüzden ben de ablama sordum. Ben normalde intro video diye bir uygulama kullanıyordum ama ondan yapamadım. Sonra ablam, ablam böyle bayağı güzel introlar yapınca CapCut'tan falan. Ben de dedim ki hangi uygulama o dedim. Sonra dedi ki bana Intro Maker dedi. Sonra ben onu başaramayınca yapmayı o e, uygulamadan ablama sordum. Ablam da benim için yaptı. Çok tatlı yaptı. Ve işte öyle. <laughs> Çok konuşamayacağım. Çünkü video altı dakikalık ve şu an ben dört dakikasında konuşabildim. Şu an dört dakika oldu tam. <laughs> Ya gerçekten kendime gıcık oldum şu an videoda. <laughs> Çünkü neden bile bile değiyorum onlara? Ölmüyorum diye mi acaba? Hevesime mi gidiyor? Hani böyle her şeyde böyle ölüyorsun ya direkt düştüğünde. Hevesime mi gidiyor bilmiyorum ama burada. Bunu bayağı önceden çekmiştim. Yani bir hafta falan oldu bu videoyu çekeli. Ben bir hafta, bir hafta ne ya? Bir hafta sonra şu an ses ekliyorum. Çünkü annem asla telefonumu vermedi ve babamın evine gitmiştik. Bu arada dişim çıktı. Dişimi çıkardım kendim. Böyle yemek yiyorduk babamla. Babamın evinde. Sonra birden bir baktım. Bir tane kökü kalmış. Sonra bir çektim. Yani kendim çektim dişimi açıkçası. <laughs> Havada atacağım yalnız. <laughs> Sanki herkes kendi, sanki herkes kendi çıkarmıyormuş gibi. Bir de hava atıyorum ya. Neyse. Video çok boş oldu biliyorum. Ama son bir dakikam kaldı, o yüzden e, yine de ses ekleyeceğim. Yani çünkü diyecek bir şeyim yok ve direkt boş boş ses atıyorum. Yani duraklamalar da var gerçi. Evet yani böyle. Bu arada bu videonun altına benimle ilgili sorular sorun. Sor, <laughs> sorun. Yani soru cevap yapacağım çünkü. Ben de merak ettiğiniz şeyleri sorun. Ve bu videoya sorular gelirse e, öbürküsü videoda soru cevap yapacağım. Burada <laughs> durduruyorum videoyu. <laughs> Geri açıyorum. Bu arada Mobizen ekranımın Mobizen'imin fotoğrafı çok şirin değil mi? Minnoş bizim kedimiz.
Ee, köyde besliyoruz onu ama yani normal sokak kedisi değil. Tekir, tekir bir kedi. Biz onu ablam yani. Ablam ve Irmak'ın ablası onu bir yerde bulmuşlar ama sokakta falan değilmiş yani. Ya bilmiyorum yani o kadarını. Aslında bilmiyorum. Neyse bunları geçelim. İşte Minnoş. Bizim, benim çok sevdiğim. İsmi Minnoş vardı. <laughs> ee, ve kız. Hamile olamıyor çünkü biz ona öyle aşı yaptırmıştık. Hamile olmasın diye. Neyse. İşte öyle. Ve video bitiyor. Bye bye. Orada altı saniyesi kaldı ve bye bye. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup like atın.